Nikola Tesla, tarihte belki de en sevilen, kimine göre en çok hakkı yenenlerden. Sayısız patenti ve insanlığa kazandırmış olduğu sayısız teknoloji sayesinde ismi silinmeyecek şekilde kazınmış müthiş mucit. Çok büyük hayalleri vardı. Birçoğunu da hayata geçirmişti ama biri hariç. Belki de en önemlisi. Kendisi için de en değerlisi. Hayata geçirebilmiş, bu hayalini gerçekleştirebilmiş olsaydı gerçekten tamamen farklı bir dünyada yaşıyor olurduk şu anda. Nikola Tesla ve onun kablosuz elektrik hayalinden bahsediyoruz elbette. Tesla'nın yarım kalan hikayesi. Tüm dünyayı saran kulelerden oluşan bir ağ üzerinden tüm dünyaya kablosuz ve bedava elektrik ve ötesinde bilgi alışverişi, başka bir deyişle internet olasılığını hayal etmiş. Ve bu kulelerden ilkini, Wardenclyffe Kulesi'ni Long Island'da bin dokuz yüz bir yılında inşa etmişti bile. Okyanustaki gemilere ve hatta okyanus ötesine mesaj göndererek icadını kanıtlayacak ve daha da geliştirerek elektrik de iletilebileceğini gösterecekti. Fakat bu kule tamamlansa da Tesla'nın tüm finansmanı kesildiği ve proje rafa kaldırıldığı için asla hayata geçmemiş ve kanıtlayamamıştı. Ama neden? Bugün bile birçok kişi Tesla'nın bu hayalinin peşinde olmasına rağmen hala neden kablosuz elektriğimiz yok? Bunun açıklaması bizi biraz hayal kırıklığına uğratabilir. Ama işimiz gerçekler, değil mi? Şimdi başta söylediğimiz gibi Tesla'nın zamanının ötesinde olduğu gerçeği tartışılmaz. İndüksiyon motorlarının mucidi, ilk hidroelektrik santralinin fikir babası. Tabii alternatif akım denince akla gelen ilk isim ve radyo iletişiminin de en önemli ismi kendisi. Bununla birlikte Tesla bobini olarak bildiğimiz bir cihazın da mucidi. İşte bu Tesla bobini Tesla'nın hem çok önemli hem de bir anlamda lanetli icadıdır. Zira bu gerçekten sıra dışı icadın çalışması ile Tesla'nın zihninde canlanan ihtimaller onu inanılmaz heyecanlandırmış ve bir anlamda biraz takıntı haline gelmişti. Bunda da hiç haksız değildi. Zira gerçekten de sihir gibi bir şeydi bu cihaz. Kablosuz elektriğin gerçekliğinin bir simgesi. Nasıl çalıştığına çok derinlemesine girmeden basitçe anlatmak gerekirse, bir Tesla bobini yüksek bir elektrik akımını alarak bunu yüksek voltaja dönüştürür. Bu da değişen bir manyetik alan oluşturur. Değişik manyetik alan ne üretir peki? Tabii ki elektrik. Bu elektrik ise yakınındaki herhangi bir şeyi, bir lambayı mesela çalıştırır. Peki neden hepimizin evinde bir tane Tesla bobini yok? Bu arada herhangi bir elektrikçiden alabileceğiniz malzemelerle basit bir Tesla bobini siz de yapabilirsiniz. Hatta mutlaka aramızdan yapanlar vardır. Deneyimlerini paylaşır onlar da. Ama neden evimizin elektriğini üretmiyoruz bu bobinlerle?
Çünkü örneğin bir odanın lambalarını yakmak için çok büyük bir Tesla bobinine ihtiyacınız var. Bu büyüklükte bir bobinin ürettiği elektriğin bulunduğu ortamda evet lambalar yanar. Ama siz o odada bulunmayı pek istemezsiniz. Bir de her odaya birer tane koymanız gerekir. Zira menzili çok kısadır bu tip bir cihazın. Hem de çok kısa. Mesafe iki katına çıktığında enerji altı kat daha fazla düşer. Ve bunun bir çözümü de yok. Ama sadece bu bobin özelinde değil. Kablosuz elektrik hala neden evleri, fabrikaları, araçları çalıştırmak için kullanmıyor onu konuşalım. Elektrik ve genel anlamda enerji lokal olarak hareket eder. Belirli bir araca ihtiyaç duyar, bir yola. Bunu yüzyıllardır çok başarılı bir şekilde çözdük aslında. Neyle? Kablolarla. Bir miktar ısı kaynaklı kaçınılmaz kayıplar olsa da kablo enerjiyi bir yerden bir yere taşımanın en iyi yolu. Diyelim ki kablolardan kurtulmak istiyoruz. İşte o zaman başka bir yol bulmanız lazım. Bunun için de iki seçeneğiniz var. Birincisi enerjiyi saçmak. Evet, sağa sola her yöne saçmak. Ve bu saçtığınız enerjinin bir kısmının da cihazınıza ulaşmasını ummak. Bunu şuna benzetebiliriz aslında. Normalde benzin alırken ne yaparız? Hortumla benzini depoya doğrudan aktarırız. Ama bunu hortumsuz yapmak istesek bir benzin fıskiyesinin yanına arabamızı park edip deposunun dolmasını beklememiz gerekir. Sonunda dolar mı? E, dolabilir. Ama işte sorunu anladınız. Çok büyük bir benzin israfı bu. Bu seçeneğe dayalı kablosuz elektriğin sorunu da bu. Bu saçılan enerjiyi bir yöne yönlendirmek mümkün değil mi? Tabii ki mümkün. Ama burada da başka bir sorun ortaya çıkıyor. Elektriği pek gözle göremezsiniz. Ya birileri bu yönlendirilen elektriğin önünden geçerse pek hoş bir manzara olmazdı. O yüzden bu yönlendirdiğiniz enerjinin çevresine bir koruma yapmanız gerekiyor. Buna da zaten kablo diyoruz. Peki hiç mi yol kat etmedik bu konuda? Ettik tabii. Kablosuz elektrik hayatımızın bir parçası şu anda. Kablosuz şarj cihazları, kablosuz diş fırçaları filan biliyorsunuz. Oldukça sıradan. Yani oluyor aslında ama bir yere kadar. Birkaç santime kadar maalesef. Bunun kısıtlamaları da Tesla bobininde anlattığımıza benzer kısıtlamalarla aynı. Telefonu yine kablosuz şarj cihazının üzerine yerleştirmeniz gerekiyor. Sadece kablo takmıyorsunuz. Ama o cihaz yine bir kabloyla fişe takılı sonuçta. Bu işte yakın alan kablosuz enerji transferine bir örnek. Yani Tesla'nın global anlamda kablosuz elektrik hayalinden çok uzak hala. Bu arada bu teknolojinin de farklı varyasyonları mevcut. Bu teknolojiyi geliştirmek, mesafeyi uzatmak için çalışan sayısız şirket de mevcut. Ama biz daha fazlasını istiyoruz. Önceki kuantum pilleri videomuzda da bahsettiğimiz gibi dışarıda dolaşırken telefonumuzun kendiliğinden şarj olmasını, elektrikli otomobillerimizin havadan sihirli bir şekilde şarj olmasını istiyoruz. Şimdi Nikola Tesla'nın neden hayalini gerçekleştiremediğini anlarsak, bunun da neden mümkün olmadığını anlayabiliriz.
Her şeyden önce aslında Tesla'nın elinde bugünkü bilgi birikim ve teknoloji yoktu. O nedenle kendi icadı ile ilgili büyük bir yanılgı içerisindeydi. Bu da çok normal. Zira o zaman Tesla başta olmak üzere birçok bilim insanı da toprağın ve havanın çok iyi iletkenler olduğuna inanıyordu. Bugün bunun böyle olmadığını biliyoruz. Ama o zaman Tesla bunu bilmiyordu. O nedenle bu kulelerle topraktan ve havadan bir elektrik örtüsü oluşturup bunun yerel olarak kullanılabileceğini düşünüyordu. Da kuleler havadan da odaklı bir şekilde elektrik taşıyabilecek ve uçaklar ve gemiler de bu elektriği kullanabilecekti. Ama işte hava ve toprak iletkenden öte aslında iyi birer yalıtkan. Bunu bugün biliyoruz. Yani bu kule fikri en başından bir yanılgı üzerine kurulmuştu. Başarılı olması mümkün değildi. Ama şunu unutmamak lazım. Tesla bu fikri ortaya attığında daha kuantum fiziği bile ortada yoktu. Enerji iletiminin moleküler düzeyde nasıl çalıştığına dair. Bu çalışmaları görseydi Tesla, bu bilgilere sahip olsaydı o da çok farklı bakardı tüm bunlara. Evet, yüz yıldan fazla süredir gerçekleşmeyen ve çok farklı bir açıdan çok farklı bir çözüm getirilmediği sürece de gerçekleşmeyecek bir hayal. Bu tür bir global, ücretsiz, kablosuz elektrik hayali. Bunun en temel nedenini konuşmadık aslında. Bunun en temel nedeni yüz yıldır. Evet, teknolojimiz gelişti ama elektromanyetizma değişmedi. Evrenin başlangıcından bu yana da değişmedi elektromanyetizma. O değişmediği sürece de bu mantıkla pek bir yere varamayacağız. Limitimiz fizik yasaları. Tabii kısaca alternatif çabalardan da bahsetmek gerekiyor. Bazı çalışmalar bu kablosuz enerji aktarımına çok farklı açılardan yaklaşmaya çalıştı ve çalışıyor. Bir şirket mesela ses dalgalarını elektriğe dönüştürdüğünü iddia ediyordu, olmadı. beş G teknolojisini yaygınlaştığında kullanılan dalgaların da dönüştürülebileceği ve çok küçük de olsa bazı cihazların bu şekilde kablosuz çalıştırılabileceği söyleniyor. Bazı şirketler mikrodalgaları, bazıları ise lazeri kullanarak kablosuz enerjiyi hayata geçirmeye çalışıyor. Bunların da video boyunca bahsettiğimiz kısıtlamalardan muaf olmadığını söylemeliyiz. Başka alternatifler ise yine kablosuz telefon şarjına benzer biçimde. Örneğin elektrikli araçlar için belirli yerlere ve hatta garajlara şarj istasyonları kurarak park ettiğiniz anda kablosuz şekilde şarj edilebilmesine odaklanıyor. Ama galiba yine Tesla'nın hayaline en yakın olasılık önceki videomuzda bahsettiğimiz kuantum pillere dayalı teknoloji olabilir. Onun da önünde çözülmesi gereken yığınla sorun olsa da bir umut ışığı söz konusu. Özetle Tesla hiç tartışmasız hayatı, insanlığı, dünyayı dönüştürmüş bir deha ve elindeki imkanlarla kimsenin göremediği ufukları fethetmişti. Ama işte kablosuz elektrik hayali onun düşündüğü şekilde imkansızdı ve hala da imkansız. Ama yine de bilemeyiz. Çok farklı bir çözüm ile tam olarak aynı şekilde olmasa da belki de bu hayali bir gün gerçekleşir. Umarım bunu birlikte görürüz. Ve her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.